Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde yine zekat konusundan devam ediyoruz. Ayet ve hadislerin ışığında. Evet, zekat ne demekti? Yani neydi zekat? İslam'ın 5 şartından biriydi değil mi Enes?
Evet hocam.
Zekat ne demekti Gökhan?
Zekat, dinen zengin sayılanların, nisap miktarı mala sahip olanların mallarının belli bir kısmını ihtiyacı olanlara yılda bir vermesi.
Evet, aynen öyle. Şimdi zekat kimlere verilecek? İşte zekatın hükmü ayetlerde ve Kur'an hadislerde nasıl geçiyor? Bizlere nasıl bildiriliyor? Bunların üzerinde duracağız. Şimdi zekat sadece zenginlere ait bir sorumluluk olmasına rağmen infak ve sadaka bütün Müslümanları kapsıyor. Yani yardımlaşma, infak ve sadaka yardımlaşma, güzel hal ve hareketlerde bulunma. Öyle değil mi? Sadaka sadece neydi? Mal ile değildi yani. Başka şekillerde de olabiliyordu.
Evet.
Şimdi bu ibadetlerin zengin, fakir, kadın, erkek, büyük, küçük fark etmeden tüm Müslümanların yapması gerekiyor. Mesela biz ne yapabiliriz? Pazarda bir teyze gördük. Yaşlı bir teyze. Yürümekte zorlanıyor. Ellerinde poşetleri var. Ne yapabiliriz?
Ona yardım edebiliriz.
Ona yardım edip poşetlerini evine kadar getirebiliriz. Veyahut da bir yere eşya taşıyordur. Veyahut da bir iş yapıyordur. Gücü yetmiyordur. Ona yardım edebiliriz. Veyahut da ne yapabiliriz? Gördüğümüz kişinin halini hatırını sorarız. Güler, güler yüzle tebessüm ederiz. Tebessüm de bir sadakaydı. Yani bu sadakanın birçok çeşidi var. Yani her türlü yani hayır ve hasenat diyebiliriz.
Hayır ve hasenat.
Güzel şekilde davranmak diyebiliriz. Şimdi kadın erkek büyük küçük dedik, işte bu yüzden Müslümanların yapması gerekiyor. Çünkü sadaka Müslümanın Allah Celle Celaluhu onun duyduğu sevgiden, ona duyduğu sevgiden kaynaklanan bir ibadettir. Allahu Teala'ya duyduğu sevgiden kaynaklı ibadettir. Evet, bazen yarım bir hurma bile Allah katında Uhud dağı kadar büyük bir sadaka olur. Birine yol tarif etmek mesela, ondan sonra yaşlı birine yardım etmek, demin de dediğimiz gibi, hatta hayvanlara su vermek bile neydir? Sadakadır.
Sadaka Müslümanın hayata bakış açısıdır. O her fırsatta Allahü Teala'ya verdiği sözü hatırladığını göstermektedir. Yani bu hatırladığının nişanesidir. Bu sözü, verdiği sözü hatırladığını göstermek için de ne yapar? İyilikler yapar. Sadaka farz bir ibadet olmasa da Kur'an ve sünnette sadaka vermeyi teşvik eden pek çok ayet ve hadislerimiz vardı. Hadisler neydi? Peygamberimizin sözleri. Evet, bunlardan bazıları şunlardır. Mesela bu ayetlerden sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir buyruluyor. Ve onlara değerli bir mükafat da vardır buyruluyor ayette. Yani bu yapılan iyiliklerin Allah katında, yani dünyevi bir menfaat beklemeden, gösteriş yapmadan bu şekilde Allah rızası için yapılan her iyiliğin karşılığının Allah katında kat kat ödeneceği ve bunun ahirette mükafatının çok değerli olacağı bizlere ayette buyruluyor. Yine bir ayette herhangi birinize ölüm gelip de yani ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın buyuruyor. Burada yani sadakanın bizim için ne kadar değerli bir aslında güzel bir davranış, ibadet olduğu aynı zamanda bildiriliyor. Yani ölen bir kişi keşke biraz daha ecelim gecikse de ben sadaka verip de daha iyilerden olayım diye demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Bu bedenen sağlığımızı harcamak olabilir. Yani beden kuvvetimiz var dediğimiz gibi yüz ifademizden olabilir, güzel sözümüzden olabilir, maddi açıdan da olabilir. Elimizde ne varsa artık yapabildiğimiz ne yardım varsa bunlar çeşit çeşit devam edebilir. Evet, yine bu şekilde sadaka ile ilgili, zekatla ilgili hadislerimiz var. Bu hadislerden bir tanesi de her iyilik bir sadakadır. Yani yapılan her iyilik bir sadakadır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, yine bir hadiste bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamberimize, ey Allah'ın Resulü hangi sadaka en faziletlidir diye sordu.
Hazreti Peygamber sağlıklıyken ve fakirlik endişesi ve zengin olma hırsı ile hareket ederken sadaka vermendir buyurdu. Sadaka vermeyi son nefesini yaşadığın ana kadar erteleme buyurdu. Yani bulduğumuz her fırsatta iyi hal ve harekette bulunmak, infakta bulunmak, güzel davranışlarda bulunmak Peygamberimizin bize tavsiyesi ve bu sadakaların da en faziletlisi olarak buyruluyor. Yani sağlıklıyken, elimizde varken fakirlik endişesi ve zengin olma hırsı ile hareket ederken bunun yapılması bu ibadetin en faziletlisi. Çünkü o zaman daha anlamlı hale gelmiş oluyor. Evet, kim helal kazancından bir hurma miktarı sadaka verirse ki Allah sadece helal olanı kabul eder. Allah o sadakayı büyük bir hoşnutlukla kabul eder. Sonra onu sahibi için sizden birinizin tayını yetiştirdiği gibi özenle dağ gibi olana kadar büyütür, bereketlendirir buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani buradan ayetlerde ve hadislerde bizlere bu şekilde iyiliğin, sadakanın, infakın ne kadar değerli olduğu, insanın ve toplumuna, çevresindekilere ne kadar güzel bir hoşnutluk kazandıracak bir davranış olduğu anlatılıyor. Ve bunun da hani Allah rızası için olup da ahirette olanın da yani Allah rızası için yapılıp sadece bu şekilde iyiliklerin olup da ahirette de karşılığının da kat be kat Allahü Teala tarafından verileceği de müjdeleniyor. Evet, bugünkü ayet ve hadis ışığında sadaka ve zekatın önemini görmüş olmaktayız.